Hepinize merhaba. Bugün size boyama yapacağız. Buraya yarısını boyadım. <laughs> Part ikiye de geçeceğiz bu arada. Part dört, part beş, part altı, part yedi diye gidecek işte. Ben bir pembe kalemi bulup geliyorum. <laughs> Gelmiyor. Şöyle bulmaya hiç gerek yok. Çünkü bulamıyorum. Heh, buldum. Pembe kalemle zaten bir küçük şey. Küçücük iş var. Burası. Şimdi ağzını boyamak için geçeceğim. Hmm. Hmm. Bence ağzı kırmızı olur. Ve bunlar küçük kardeşimin kalemleri. Hangi çok tatlı. Bir dakika. Bebeklerin kalemi olur. Bebek değil de işte beş yaşlarında kardeşim var. Bebeklerin kalemi olur mu? Bebek değil. Ay, kalem demişim bu arada, makas. Doğru, bunu ben koymuştum oraya. Yanlış hata. Hata var. Ellerini boyayacağım. Elleri siyah olması gerekiyor. Ben ellerini boyayıp geliyorum. Arkadaşlar boyadım. Ve şuradaki gözlerim. Ve herkes soyadını yorumlara yazabilir mi? Benimkini görmüşsünüzdür. Biliyorsam. Ben size gösteririm. Kanalda. Mor çok güzel değil mi? Sizde de güzel görünüyor zaten. Baktım. Kesinlikle yanlış bir şey yaptım. Burası mor değildi ki, pembeydi. Neyse arkadaşlar, boş verin. Ve ben yeni boyamalar çıkartmayı düşünüyorum. İşte isim falan yazacağım sizin, sizin isimlerinizden falan. Öyle.
Part ikiye gel. Part ikiye gelin. Bay bay.